Arif Usta!
Hı? Hop dedik!
Telefon!
Bak ulan şu telefona hırbu.
Peki olur. Alo?
Arif Usta sen misin?
Ben Bayram, Bayram! Bayram!
Vay! Buyurun Nebahat hanımefendi, nasılsınız, iyi misiniz efendimiz? Sağ olun.
Sağ olun Arif Usta.
Ha, nasılsınız, emriniz?
Karbüratör kesiklik yapıyor gene.
Vay namussuz vay!
Ya!
Ben ona şimdi gösteririm sizin gibi güzel bir hanımefendiye kesiklik yapanın ne olduğunu.
Usta!
Ne var lan?
Telefondan istiyorlar seni usta.
Kimmiş?
Vallahi sormadım.
Kim arıyor onu sor, anladık lan televizyon çocuğu!
Peki, olur, şimdi.
Buyurun hanımefendi, bakın nelerle uğraşıyoruz.
Kimsin?
Erol Tümer, Yeşil Mercedes'in sahibi.
Peki, bir dakika, bir dakika.
Şurada canım, Pakiş Pastanesi, gümüş suyuna inerken solda kofti bir pastane var.
Ha, tamam. Tamam, bilmem ki doğru olur mu acaba Arif Usta?
Anam yapma, kıyma bana.
<laughs> Bilmem.
Anam yavrum, ne var lan, ne var lan?
Usta! Usta! Sordum usta. Erol Tümer'miş, şu yeşil Mercedes'in sahibi.
Git o ukala herife söyle, işimiz var burada, görmüyor musun? Hükümetle uğraşıyoruz.
Oh.
Canım, hayatım.
Ukala herif! Usta meşgul, meşgul!
Ne dedi?
Türkçe konuşuyoruz burada, hıyara! Babanın uşağı mı var?
Öyle mi? Söyle ustana, hemen gelip avans olarak verdiğim 500 liraya alıyorum.
Ha, bir dakika. <laughs> Şimdi...
Cuma 4'te tamam mı?
Söz veremem.
Ay kalbim.
Bacaklarım. Ay. Usta! Erol Bey gelip verdiği avansı alacakmış.
Neden?
Sana kızdı da ondan.
Niye kızıyor bana?
Ukala dedin, meşgulüm dedin.
Ben mi dedim?
Evet usta.
Ne zaman dedim ulan?
Biraz evvel
Ne dedim?
ukala dedin.
Telefonu kapattın mı?
Aa.
Git o herife özür dile, pazartesi günü hürmetle arabayı bekliyor de! Hadi!
Peki.
Boğazımı bozdurma benim!
Ah. Ah, ah Sevilcim. Senin o tatlı gülüşün, o güzel bakışların, o bülbül sesin olmayacaktı. Ben bu inek herifin yanında bir dakika durur muydum? Bir dakika. Ah. Ay! Şöyle. Kalmadı ki. Gene geldim ama. Erol Bey, ben yalancının biriyim. Her şeyi ben uydurdum. Usta pazartesi arabayı bekliyor. Tamam mı?